İstanbul'un karanlık geçmişinin perdesini aralamaya hazır mısınız? 15 Kasım 1979, sabahın 5:30'u. Libya'dan 96 bin ton ham petrol taşıyan 150 bin gross tonluk Rumen tankeri Independenta, Karadeniz'den gelen Yunan kosteri Evriali ile Haydarpaşa açıklarında feci bir şekilde çarpıştı. İşte o an İstanbul'un kabusu başladı. Çarpışmanın şiddetiyle korkunç bir yangın patlak verdi ve 43 gemi mürettebatı hayatını kaybetti. Yangın tam 27 gün boyunca alev alev yandı. Şehrin simgesi haline gelen bu yangın, dev tankeri ikiye böldü ve enkaz yıllarca orada kaldı. 1980'lerin ortalarına geldiğimizde, enkazı kaldırma görevi Denizcilik Bankası TAO'dan alınarak Başbakanlık Denizcilik Müsteşarlığı'na devredildi. Önce Deniz Kuvvetleri Komutanlığı, ardından Sezen Sokullu firması ve son olarak Kahraman Sadıkoğlu firması göreve dahil oldu. Nihayet, 1988'in sonlarına doğru enkaz tamamen temizlendi. Bu trajedi, İstanbul'un tarihine kara bir leke olarak kazındı. O günleri yaşayanlar için unutulmaz bir anı, tarih meraklıları için ise ibretlik bir hikaye. İstanbul'un bağrında derin bir yara açan 1979 gemi yangını, bize geçmişin acımasız yüzünü hatırlatıyor. Böylesi olaylar, tarihten ders almanın ne kadar önemli olduğunu bir kez daha gözler önüne seriyor.